Konut satışlarında tüm zamanların rekoru kırıldı. Temmuz ayında satışlar bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yüz yirmi dört arttı. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak kamu bankalarına teşekkür etti.
Kredi faizlerindeki indirim ve artan taksit sayısı konut satışlarında rekor getirdi. Temmuz ayında satışlar bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yüz yirmi dört nokta üç oranında arttı. Bir ayda toplam iki yüz yirmi dokuz bin üç yüz elli yedi konut satıldı.
Satışlarımız arttı. E, faizlerin düşmesi sebebiyle insanların e, alım gücü yükseldi.
otuz dokuz bin dört yüz otuz iki konut satışıyla rekor İstanbul'un oldu. Ankara'da yirmi altı bin sekiz yüz seksen beş, İzmir'de on beş bin altı yüz on dört ev satıldı. En düşük konut satışı ise on dokuz konutla Hakkari'de gerçekleşti.
İnsanlarımız iki bin lira kira ödeyeceğine üç yüz bin lira, iki yüz elli bin lira kredi çekip kira öder gibi ev aldılar.
Konut piyasasındaki hareketlilik ekonomi yönetimini de memnun etti. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak tarihi rekora dikkat çekti, kamu bankalarına teşekkür etti. Albayrak inşaat sektörünün iki yüz elli alt sektörü de harekete geçirdiğini söyledi.
Tarihi rekorun kırılmasındaki en önemli teşvik sistemi bankaların sağlamış olduğu kredi imkanları oldu. Vatandaşlar konut kredisi kullanarak sadece Temmuz ayında yüz otuz bin yedi yüz yirmi bir konut satın aldı.
Konut alanların büyük çoğunluğu kredi kullandı. Kredili satışlar bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde dokuz yüz nokta altı oranında arttı.
Bu faiz oranları iyi oldu mu sizce?
Bence iyi oldu. Vallahi kurtuldum bu evlerden hep şey kiracılarla uğraşmaktansa satmak daha iyi benim için.
Ev sahibi olmak isteyenler ağırlıklı olarak yeni konutları tercih etti. Sıfır konut satışı yüzde yetmiş dört nokta beş oranında artış kaydetti.
on yaşına kadar bütün daireler satıldı Ankara'da neredeyse.
Bütçesi daha düşük olanlarsa ikinci el konutlara yöneldi. İkinci eldeki artış oranı yüzde yüz elli beş olarak gerçekleşti.
Kredi oranları çok iyi ama işte üzerine çok koydular. Yani dairelerin üzerine çok koydular.
Konut fiyatlarında artış oldu ama faizlerin düşük olması her zaman denk gelecek bir fırsat olmadığından dolayı.
Temmuz ayında yabancılara konut satışı ise azaldı. En çok İran, Irak ve Rusya vatandaşları konut aldı.